Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Cocostar pastası yapıyoruz. Uzun zamandır video çekemiyorduk bazı nedenlerden dolayı.
Evet.
Ee, bugün de cocostar pastası yapalım dedik ama ev malzemeleriyle yapacağız. Yani evimizde bulunan malzemelerle diyelim. Şimdi malzemelere geçelim.
Ee, ilk önce dört adet yumurta, ondan sonra iki su bardağı şey, yani un, bir çay bardağı sıvı yağ, bir
Su bardağı şeker,
şeker, bir çay bardağı süt, bir de kakao var. İki, evet.
iki yemek kaşığı kakao.
Ondan sonra şimdi ıslatmalar, yani bunlar da var. Bunlar şekerli, şekerli vanilya.
<laughs> Heyecandan malzemeleri.
E, bu da kabartma tozu olacak. E, şimdi
Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu diyelim.
evet, burada da ıslatma, e, iki su bardağı süt, e, bir adet krem şanti, çikolata sosu da.
Evet. Keki ıslatmak için malzemeler. Üzeri için de çikolata sosu kullanacağız.
Evet.
Şimdi yapımına geçelim.
Evet.
İlk önce dört adet yumurtayı bir su bardağı şekerle çırpacağız.
Çırpma işlemini. Şimdi e, kıvamına geldi.
Şimdi sırayla dökeceğimiz malzemeleri sayalım.
Şimdi üstüne e, bir çay bardağı sıvı yağ, yani bir çay bardağı sıvı yağ döktükten sonra bir çay bardağı süt, ondan sonra bir paket şekerli vanilin, onu döküyoruz şimdi. Ondan sonra iki,
Yemek kaşığı kakao.
evet, onu dökeceğiz. Ondan sonra karıştırmaya başlayacağız.
Burada şimdi tekrardan biraz çırpıyoruz.
Şimdi karıştırıyoruz. Kıvamına geldi.
Üzerine iki su bardağı unumuz var. Üzerine iki su bardağı unu ekliyoruz.
Evet. E şurada e, kalanlar da var. Heh, kalanları da koy. Şimdi şimdi kabartma tozunu koyacağız. Kabarsın diye.
<laughs> Kafasını gittik.
E, e, kabarmasın.
Burada çırpmaya devam ediyoruz yine. Demedim, başlattım.
Ha, yeni başlattım ha.
E, şimdi ben yağlıyorum. İki, iki koymadan önce buraya biraz e, e, evet biraz
Şimdi kaplarımıza biraz yağ döküyoruz. Kekin kalıba yapışmaması için. Tamam. Fırçayla onları yay güzelce.
evet e, elime
Kekimiz şu an tam kıvamında. Kek harcımız.
e, dibine yapışması, yapışmaması için burayı yağlıyoruz.
Şuraya bir alayım.
Kenarlarına da sür. Şuraları.
E, bunu sürmedim de onu da sürelim. Tamam, sen karıştırmaya devam et. Şimdi şunu da sür. Tamam, şunu da
Tamamdır. Şimdi bu iki kullandığımız borcamın ikisinin toplam büyüklüğünde bir kap kullanabilirsiniz.
Tamam, şimdi sürdük.
Benim o kadar büyük borcamım yoktu. Ben iki parçaya böldüm.
Hı hı.
İki parça şeklinde yapacağım yani. Kek harcımın birazını bir kaba.
Birazını diğer kaba dolduracağız. Ama sanki şurası büyük oldu, şurası küçük oldu gibi.
Tamam. Onu şimdi düzleyeceğiz.
Yani neyse. Bu daha büyük şu anda.
Kareli olan çünkü daha fazla alıyor. Ondan dolayı olabilir.
Hı hı, evet.
Köşeli olduğu için.
Ee, şunda biraz daha kalınlar oldu da. Onlar da şey.
O kadar detaylı detaylı olarak.
Yanmasın.
Evet, hiçbir zaman malzemelerimizi ziyan etmiyoruz.
Şimdi
Şöyle sıyıralım.
sıyıracağız. Ondan sonra ne yapacağız?
yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Pişirdikten sonra keklerimizin üzerine iki bardak sütle ayırdığımız ıslatacağız. Islattıktan sonra krem şanti ve çikolatalı sos yapımına geçeceğiz.
Şimdi e, kremayı yapmaya geçtik. İlk önce sütümüzü ilave ediyoruz. Ondan sonra e, kremamızı içine boşaltıyoruz.
<laughs> Niye öyle baktın?
Evet.
Şimdi iki poşet krem şanti, bir bardak soğuk süt çırpacağız.
Hep krem şanti yukarı çıktı.
Şu anda daha karıştırmadığımız için katılaşmadı. Karıştırdıkça zaten katılaşıyor. Ama burada krem şantiyi
Zaten şöyle yukarı çıkıyor bak. Bak yukarıda. Hep inin inin aşağı. Hep yukarı çıkıyor.
krem şantiyi çok çırpıp da böyle aşırı
Şey oldu. Hayır öyle yapma. Elim hep şey oldu.
nasıl katılaştıracağız? Çırpmamız lazım. <laughs>
Şurası lazım da ki küçük de ya büyük olunca. Ha. Evet küçük de sakin bir şekilde. Evet bu güzel mesela.
Kaba değdirdiğin zaman şey yapıyor. Kaptan dolayı yani.
Yok kaptan dolayı değil. E, büyük olunca çok hızlı şey oluyor bak yine atıyor. Görüyor musun?
Bak şimdi katılaştı, şimdi daha güzel.
Ama çok güzel ya.
<laughs> Evet, burada krem şantiyi çırparken çok fazla çırpmıyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
İsterseniz elinizle çırparak da yapabilirsiniz.
Aa, aa, al oldu krem şanti ya. E, daha bir şey koymamıza gerek yok.
Şu an olmadı daha. Şu an daha olmadı. Devam ediyoruz.
Ama işte oha.
Mutfak kazaları, yapacak bir şey yok.
Pardon. Ya elime düşüyor, yiyor.
<laughs> Burada sürülecek kadar krem şantiyi çırpmamız lazım. Çok katı yaparsanız bu, bu sefer sürülmez.
Onun için ya bu, bu şey ya
Evet arkadaşlar, burada çikolatalı sos yapımına başlıyoruz.
İlk önce sütümüzü ilave ediyoruz.
İki buçuk su bardağı süt.
Bayağı fazlaymış.
Bildiğim puding yapıyor gibi bir şey yani. Çikolatalı sos da puding zaten.
Yani şey gibi şeyden daha fazla, kremadan daha fazla çikolata sos.
<laughs> Sinir olduğum şey. Şimdi bunu kesmemiz lazım.
Şimdi kakao ya sosu dökeceğiz. Çikolata.
Çikolatalı sos, kakao değil, çikolatalı sos.
Evet.
Tamamdır, bu kadar. Evet, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz.
Evet.
Videolarımızı beğeniyoruz.
Ve
Altına yorum yapıyoruz.
evet.
Ailemizi daha çok genişletip büyütelim.
Evet.
Yayalım, yaygınlaştıralım. <laughs>
<laughs>
Bence böyle eğlenmek daha güzel diye düşünüyorum ya.
Bir şey diyeceğim. Bayağı bir abone gelirse bu tür videoları devam ettirelim.
Evet, kamera arkalarını kesmiyoruz. Hatta kamera arkaları görüntülerini de görebilirsiniz videolarımızda.
Aha. Evet.
Elimi çek. Evet, iki kekimiz de hazır.
Şimdi
Dilimledik. Şimdi sütle ıslatacağız. Krem şantiyi hazırladık. Kekler pişene kadar.
hayır, süt de satmayacağız.
Çikolata sosunu yaptık. Islatacağız tabii ki. Şimdi ıslatıp ondan sonra krem şantiyi sürmeye geçeceğiz.
Şimdi
Şimdi bir çay bardağı alacak kadar bir kabımız var. Ben sütü rahat dökebilmek için buna doldurdum.
evet, bu daha rahat oluyor. Şu olarak. Şuna da ekleyelim.
Dökeceğiz. Çok fazla ıslatmıyoruz çünkü kekimiz çok yumuşak.
Tamam. Ama şu, şu bakın hemen eminiyor, emiyor ama e, şuraları emmedi.
Göstereceğim şimdi size kekin ne kadar yumuşak olduğunu.
Ha şimdi emdi. E, çok
Bu e, bir çay bardağından iki parmak fazla kadar süt aldı. Yani iki yüz mililitrenin işte iki parmak azını düşünün. Şimdi kekin size nasıl e, yumuşak olduğunu göstereceğim.
Bakın kekin ne kadar yumuşak olduğu zaten çok belli oluyor ve fırından çıkalı yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan oldu.
Bak, bakın. Evet, bir de yap şuna. Şuna bir de yap. Bak gördünüz, direkt sular yukarı çıkıyor.
Şimdi krem şantiyi şu sürmeye geçiyoruz.
E, emmeyi bırakıyor. O, ondan sonra e, şeye geçeceğiz, kakaoya.
Ben süreyim mi? İstersen ben süreyim.
Sen sır e, yapışıyor her zaman.
Evet, o yüzden şimdi ne yapıyoruz? Fazla fazla alıyoruz.
İçine doldurursak daha fazla şey oluyor. Ama fazla gelmez. Diğer taraftan.
Hayır, fazla gelmez. Zaten bunun üst katı, kekin bir üst katı krem şanti.
Şunu şunu birleştireceğiz değil mi? Şu ikisini.
İkisini birleştireceğiz derken Ömer.
Yani üst üste birleştireceğiz. Yani birleştirecek miyiz yoksa?
Birleştireceğiz derken <laughs> hangisini sorduğunu hala anlayamadım.
E, neyse. Ben diyeceğim ki şunu bunun üstüne koyalım da e, bunu bunu
Hayır, bu bizim tek katlı pastamız.
He, tek.
Bunu altına üstüne almıyoruz. Altı kek, üstü krem şanti, üstünde çikolata sos döküp yapacağız.
İsterseniz siz de desen de verebilirsiniz. Yani süsleyin.
Bunun üzerine isterseniz çikolata sosla değil de e, normal paket krema, içine bitter çikolata ve normal çikolata eriterek de yapabilirsiniz. Genel normal tarifi budur zaten. Biz evdeki malzemelerle hani herkesin yapabileceği e, malzemeler olsun diye bu şekilde yaptık.
Yani şimdi diğerine sürmeye başlayacağız.
Evet.
Şurası bitsin.
Bu bitti.
Tamam, şunu bir köşe, diğer köşeye alalım. Evet, şunu da şu alalım da şuraya. Of, bayağı aldım ya.
Bu zaten fazla olacak.
Ama hemen kırılıyor baksana. E çünkü çok sulu olduğu için. Çok, çok dökmüşüz bence. Biraz daha az dökebilirsiniz.
Sütü fazla dökmedik. Bu süt bunun için çok iyi. Zaten kekimiz yumuşak.
Yumuşak ama üstleri hemen şey batıyor. Ya şöyle bir görünüş çıkıyor ortaya. Şimdi ben şimdi kakaoyu şunun içine dolduracağım.
Evet. Çikolatalı sos, kakao değil. Çikolatalı sosu döküyoruz.
He, unuttum. Şimdi
Çikolatalı sosumuz soğuk olduğu için bunları soğutarak döküyoruz. Sıcakken birleştirmiyoruz bu arada.
evet. Altı dökülmesin diye şuraya sildim. Şöyle yayacağım güzel güzel.
Kameramanlık ben yapıyorum. Şimdi o Ömer'i izliyoruz. Oğuz diyecektim sana Ömer.
Ha, olabilir. Hangi tarifleri yazalım yorumlara yazmayı unutmayın.
Bir şey söylemek ister misin buradan takipçilerine?
Yani
<laughs> üç nokta. <laughs> Bitti. Instagram hesabımız var. Eğlenceli Mutfağım. Oradan da takip edebilirsiniz.
evet, oradan da
Tariflerimizi görebilirsiniz.
evet. Yani kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı. Güzel güzel.
Yeter mi Ömer? Bence yeter.
Yeter.
Diğerine de dökelim. Kalan oldu mu tekrardan üzerine dökebiliriz.
Tamam. Evet. Doğru.
Şimdi birisini bitirdik.
Şimdi kareliği geçtik. Yuvarlağı bitirdik.
Evet.
Şimdi kareliği koyuyoruz. Altı bir sıvayalım. Şöyle en köşelere koyalım.
Ömer'in elinden böyle şeyler çok güzel geliyor. Önceden de gül tatlısı yapmıştık. Ee, bayram için. Oradan da izleyebilirsiniz Ömer'i. Kendi elleriyle gül tatlısının hamurunu açıyor.
Yani birçok videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Köşeleri köşelere koyuyorum. <laughs> Neyse.
Evet, Ömer öyle yaptı çikolatalı soslu.
Şimdi
<laughs>
şimdi şuraya M de yapacağım da neyse boşver. Şimdi ilk önce bir ortaya yayalım. Şöyle. Bu şekilde kalanlarıyla da.
Ömer, yapmak istediğin tarifler var mı? Yapıp kanalımızda paylaşalım dediğin. Böyle sevdiğin yemekler.
Ya yani vardır ama ilk önce yorumlarda yazanlar olursa onlara da bakarız. Onlardan da yaparız.
Bir takipçimiz bu pastayı istemişti.
Ha, onun için yaptık.
Videomuzun altına yorum olarak yazılmış. O yüzden bugün bunu yaptık.
Evet. Siz de siz de böyle yorum yazarak bize yani istediğiniz şey tarifi yorum yazarak biz de yaparız. Başlattım.
Dilimlerin arasını keserken bıçağı silerseniz daha düzgün gözükür. Aralarda siliyoruz bıçağımızı. Çeviriyorum. Şimdi bir de diğer yönden kesiyorum.
Sence güzel olacak mı?
Bence çok güzel oldu bana göre. Keserken bile zaten şu an tam tuttuğunu pastanın düşünüyorum.
Bence de ya. Baksana çok güzel oldu. İçi bembeyaz.
Kestikten sonra süslemesine geçeceğiz.
Birazdan içini göstereceğiz süsledikten sonra.
Evet. Evet, biz pastamızı muzla süsledik. Siz isterseniz nar vesaire benzeri meyvelerle veya Hindistan cevizi dökerek süsleyebilirsiniz. Şimdi Oğuz'la Ömer abi kardeş tadım yapacaklar. Bakalım nasıl yapmışız cocostar pastamızı. <laughs> Heyecanlılar tabii ki. <laughs> <laughs> Evet, nasıl olmuş pastamız? <laughs> Pastamız nasıl olmuş? Evet, şimdi tadı nasıl olmuş?
Ne bunu ekle lan, bunu ekliyorsun. E, tadı
İlk önce Oğuz senden dinleyelim.
tamam. Tadı, kreması, keki gerçekten çok güzel olmuş. E, muz da <laughs>
<laughs> Ya ciddi ciddi yorum yapar mısın?
ya
Ben, bak bak,
Nasıl olmuş?
e, bu
muz.
Evet, anlaşıldığı kadarıyla çok güzel olmuş pastamız. Çok beğenmişler.
evet.
Şu an o yüzden gülüyorlar herhalde.
E, krem şantisi, çikolatası ve keki muazzam olmuş. E, kek, kekin keki keki
Ömer, sen söyler misin? Nasıl olmuş? Evet Ömer, seni dinliyoruz.
E, ben keki çok güzel olmuş. E, çikolatası muazzam. Kreması da muazzam.
Evet.
Çok güzel olmuş yani. Anlatacağım kadarıyla çok güzel. Yani
Kıvamı nasıl, tutmuş mu kekimiz?
ben, bence tutmuş.
Yumuşaklık, akışkanlık var mı yoksa tam bir kalıp halinde mi?
Evet. Tam bir kalıp aldım.
Zaten tam kare şeklinde çıkartabildik. Yani pastamız bir saattir dolapta ama çok güzel şekil aldı, değil mi?
Evet. Bence de.
Evet.
Ömer kendisi yaparak daha iyi biliyor bunu.
Peki neden biz Ömer Bey kaşıkla yiyoruz da çatalla yemiyoruz?
<laughs> Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Afiyet olsun diyoruz. Deneyenler bize yorum yapabilir.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, sen bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz.
Bir şey söylemek ister misin dedim, öyle kaldım.
Ancak
<laughs> Bir şey söyleseydin keşke. Allah'a emanet diyor. Sen ne diyorsun? Sen az önce söyledin zaten, tam daha gerek yok. Artık kapatıyoruz. Bay bay.
hadi bay bay.